Evet, devam ediyoruz Ceyhan. Her hafta bıkmadan, hiç yılmadan söylüyorum. Bizim yazarlarımızın, bizim şairlerimizin kitaplarını alınız, okuyunuz. Bizim edebiyatımızı daha yakından tanıyınız ve bizim sanatçılarımızı desteklemiş olunuz. Evet, fotoğraflara devam edelim istersen.
Evet, şeyi söyleyelim. Yani aslında fotoğraflar bu kadar az değildi. Benim flash'ın azizliğine <laughs> uğradık.
Tabii ki. Azizliği, evet. Teknolojinin kurbanı olduk.
Evet, <laughs> evet.
Evet, bir başka fotoğraf geldi şimdi ekrana.
Evet.
Bu konuda sen de yorum yapabilirsin.
Şimdi aslında bu kitap kapsam olarak şu, yani özellikle ben eski yıkılmış evlerde fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Çünkü orada gerçekten geride bırakılmışlığın bir hüznü ve giderek yok olmanın bir görüntüsü var.
Evet.
Yani yıkılan evler, kerpiçler, o harabelik, ama o harabeliğin içinde de insanların geride bıraktığı izleri çok rahat görebiliyorsunuz ve o izler size aslında çok şey anlatıyor.
O harabelik. Evet.
Şimdi nereden geldim buna? Bu fotoğrafta, bu kitapta öyle şeyler var ki beni ayrıca hüzünlendiriyor. Nedir? İşte 2-3 kitap var, fotoğraf var. Onlardan birisi de bu. Örneğin Fikret Demirağ hocamızın fotoğrafı. Onun mesela çok ilginç bir anısı var. Onu tabii buraya koyamadık, getirmiştim ama flash'ta Aziz'e uğradık. Benim ilk profesyonel makinemle çektiğim ilk fotoğraftır.
Ne güzel.
Fikret Demirağ'ın fotoğrafı.
Yani ilk Demirağ'ı görüntüledin.
Evet.
Nur içinde yatsın.
İlk çektiğim fotoğraftı o. O çok şeydir. Benim için ayrı bir yeri vardır. Bu kitabı görememiş birkaç kişi daha var. Yani yani kitabın çıkışını göremediler. Örneğin ilk baştaki fotoğraf, yalnız kadın kitap okuyor. Mesela o vefat etti kitap çıkmadan. Bu
Aynadan Kadriye Ekşici hala. Evet.
benim büyük halamdır.
Evet.
Bandabulia'da çok yıllarını, hayatını Bandabulia'da geçirdi.
Evet. Hatırlıyorum.
Benim ayrı bir yeri vardır bende. Ben ara sıra giderim. Yani ziyaret etmeye giderim. Kitap çıkmadan önce tabii halacığım dedim bak işte fotoğrafını çekiyorum falan. İnşallah yapabilirse kitap haline getireceğim. Gelip getiririm görürsün demiştim. Kitap basıldıktan sonra ben gittim, kapısını çaldım, yok.
Kapının altından kitabı attım ki dedim en azından komşu da bir yerdeyse şey yaparız. Birkaç gün sonra tekrar gittim. Kapıyı yine çalıyorum, yine açan yok ve artık şüphelenmeye başladım, ne oluyor falan gibisinden. Yan komşusuna geçtim, dedim böyle böyle halam nedir, 2-3 gündür geliyorum yok falan dedim. Dedi çok hasta, Türkiye'ye götürdüler acil olarak ve tedavi ediliyor. Yani buradan acil şifalar diliyorum. İnşallah, inşallah adamıza döner ve bu kitabı görmesi nasip olur diyor.
Ben de. Veya belki şimdi uydudayız ya. Yani her şey mümkün. Ben istersen bu fotoğrafa paralel olarak hemen yan sayfada aynadan yansıyan diye yazdıklarından bir bölüm okuyayım, halana gitsin.
Bunda bir de farklı bir anlatım tekniği denedim. Onu da fark etmişsin.
Evet, ettim ben. Geldin durdun ardımda, önümde değil. Aynadan yansıyan sensin. Çocukluğumun sarı zamanlarından kalmaydı yüzün. Eskiydi bildikliğim, hem de çok eski, yeni değil. Bayram günlerinde surlar içinin daracık sokaklarından geçerek geldiğimiz bu evin kireç sıvalarında saklıdır çocukça gülüşlerin, gülüşlerin ve kahkahaların. Şimdi yüzüne iliştirdiğin bu buruk gülüş senin değil. Çok belli olmasa da buradan bakışların yosun yeşilidir, siyah değil. Evet, teknik olarak farkındayım. Ben okurken bir teviye gittim.
Evet. Evet.
Tevfik Fikret'in başlattığı Servet-i Fünun dönemindeki olaydır bu. Serbest müstezat.
Evet.
Evet. Peki bir başka fotoğrafa daha geçelim.
Olur.
Evet. Şu anda da
Bu Harran'da, Urfa Harran'da çektiğim bir fotoğraf. Kapak fotoğrafım da başka açıdan çekilmiş, bu çocuğun başka açıdan çekilmiş biçimidir. Böyle Harran'da çektiğim iki fotoğrafı koydum ben bu kitaba ve onlar ikisi de yazılıdır.
evet.
Yazarken gayet açık yüreklilikle söyleyebilirim, ağladım yani. Çünkü o çocukların orada birebir yaşadık hayatı görmek,
O sefalet. Ben de itiraf edeyim mi, bu fotoğrafla ilgili yazılanları okurken ki biraz sonra okuyacağım, ben de ağladım. Evet.
yani
İzninle okumak isterim izleyicilere bir bölümünü. Gözlerin mavi çocuğum, denizi düşlüyorsun.
Tuz tadı geliyor kirpiklerine. Hiç görmediğin beyaz köpükler. Bir uçurtmanın üstünde uçmayı. Çocuksun sen, gökyüzünü istiyorsun. Dudaklarındaki çatlaklar, ekşi rüzgar, sivri toz zerrecikleri öper yanaklarından. Sen gülmeyi özlüyorsun. Soğuk demirler okşar saçlarını, sert dikenli, çatal dilli, sivri dişli soğuk demirler. Oysa sen tütün kokulu babanı bekliyorsun. Bitse de zaman sana yazgını, eski bir tişört, yırtık bir pantolon, parçalanmış ayakkabılarla geçecek değil zaman. Belki değişir bir şeyler. Ve devam eder. Evet. Şimdi ben buna şiir derim yani. Yani bu bir iş dökme değil.
Evet. Şimdi tür açısından da aslında kitap çeşitli şekillere girebilen bir kitap.
Çünkü öykü, deneme, şiir.
Evet. Yani kısa öykü var, düz yazı şiir var, şiir var.
Hatta yer yerde denemedir.
Evet.
Evet.
Yani o yüzden zaten ön sözde de ben belirttim. Kitap kendi kendisine diyor ki ben ne olduğumu bilmiyorum.
<laughs> Evet, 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 evet.
Yani çeşitli şeyler var, yazılar var bende.
Evet.
Ben tabii hepsini kapsaması anlamında anlatı diye, yani fotoğraf ve yazılar veya fotoğraf ve anlatılar olarak öyle bir yorum yapıyorum kitaba.
Evet. Evet. Peki, zor bir soru sormak isterim sana. Şimdi deseler ki sana bu kitap 3 bölümden oluşan bu kitap, 3 biçemden oluşan bu kitapta 2 tanesi atılacak sonsuza dek ve bir tanesi kalacak. Hangisini seçersin? Fotoğraf ve yazı olanı mı, salt yazıyı mı, salt fotoğrafı mı?
Vallahi bu <laughs> gerçekten çok zor çünkü
Zor. Biliyordum. Haklısın. Yani ayrım yapamazsın.
ayrım yapmak çok zor.
Bizim müzisyenler çok söyler. Hani bir besten var da derler.
Hangisini daha çok seversin falan derler.
Olmaz yani. <laughs> Biliyordum böyle düşündüğünü.
Evet.
Peki. Seni biraz daha dinlendirelim sevgili Ceyhan. Evet sevgili izleyiciler, sanat haberlerine geçiyoruz şimdi. Bu hafta bayram haftası nedeniyle ülkemizdeki sanatsal etkinlikler olan veya olacak olan pek de fazla değildi. 3 sanat haberiyle karşınızdayız.